İlk kuruldukları günden beri e, büyük keyifle, zaten daha önceden de tanıyorum kurucularını. E, dolayısıyla her zaman son derece başarılı bir şekilde çalıştıkları için hiç bırakmıyorum. Kurucuları çok güvenilir kişiler. Hiçbir zaman arkada, yani bir probleminiz olduğunda muhakkak yanınızdadırlar. Ee, ve de çalışanları müthiş iyi seçimli çalışanları vardır ve hep kaliteli ürünlerle çalışırlar. Evet, ilk çıktığı günden beri kullanıyorum. Ee, gayet keyifle kullanıyorum. Gayet güvenilir, oldukça yüksek A plus bir implant diyebilirim. En çok beğendiğim şimdi aktif öz, e, olanın e, imediat yüklemeye çok uygun. E, cerrahi olarak da ilk yüklediğimizde primer stabilite oldukça yüksek alıca, e, alınan bir implant. Bu çok bizim sevdiğimiz bir özelliği.